Merhaba arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. İşte ee, ne bileyim. Önceki Brawl Stars videosunu çektim bir saat önce falan. İşte sıkıldığım için de yeni bir video daha çekeyim dedim. İşte yeni videomuz. Bu bölümde bayağı yani kademe bayağı bir on beş kademeye falan olmaya çalışacağım. on beş kademe olamasam da bir on kademe olmaya çalışacağım yani. Bayağı kupa da kasacağım. Yani bildiğiniz oynayacağım.
Game not over.
He, şu savaşçılar neredeydi ya?
El Primo!
El Primo. Adamım. Arkadaşlar El Primo'yu seçtik. Hadi başla artık ya. Brawl Stars. Arkadaşlar şans değil mi? üç tane üç tane neydi ya? üç tane aynı El Primo. El Primo. Bravo.
El Primo is here.
Arkadaşlar yorumlarda belirt belirtmeyi unutmayın. Sizin en sevdiğiniz Brawl Stars karakteri kim?
Face the fury!
Bravo. Maçı kazandık. Yes be.
Rare.
Hadi hadi. Tüm savaşçıların tüm savaşçılar için güç puanı. Güzel. Savaş topundan oynamayalım, hesaplaşmayı. Tek mi çift mi? Korkanın çocuğu olmaz tek. Ee, başlayalım. üç. Ya da neyse dur iki dakika şuraya bakalım. Günlük görevler. üç. iki bir bismillah. Hadi başla artık.
El Primo!
Arkadaşlar bir de söyleyeyim, ben önceden söyleyeyim. Benim önceki Borolo'ya tepki gö- tepki gönderme videosunu bir iki kişi değişik yorumlar atmış. Yok Borolo'ya sen laflar söyleyemezsin. Yok şeyler yapamazsın gibi bir şeyler. Ben Borolo'ya laf atmadım. Sadece onun hakkında eleştiri yaptım. Ve bunun bir serisini yapıyorum. Bütün YouTuber'lar hakkında araştırma ve eleştiri yapıyorum. Yani buna kimse engel olamaz. Bu normal yani. Hadi hadi hadi. Öl artık, öl öl. Seni pis oyuncu. Aga be. Arkadaşlar fa- farklı bir taktik deneyeceğim. Farklı bir taktik deneyeceğim. Bismillah. Her zaman Bismillah diyerek başlayalım kankalar. Her savaşçı kendi başına anladık hadi. Bak saklamamız gerek. Şimdi düşmanlar geldi. Saklanarak devam edeceğim ben. Kimse görmesin.
The show must go on.
Oha gördü. Hayır geliyorlar ya. Ya bir saklanmaya değmiyor ya. Hadi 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 hadi. Ya adamlar birbirlerini yiyor yiyor. Lan gördü, kesinlikle gördü. Lan galiba onunla çatışacağız.
The show must go on.
Hesaplaşma. Adam şu an her yerde beni arıyor.
Punch, punch, punch. The show must go on.
Ya hayır ya. Ya of ya. Ya tekrar oynayalım ya. Haydi bismillah.
Ha. Hadi başla artık. Arkadaşlar şu an adam beni görmüyor. Şu an açıktayım, görebilir. Adam beni gördü. Dört tarafım düşmanlarla sarıldı be. Canımı yenileyim. Onları şimdi saldıracağım. Gelse gelsene.
Punch punch.
Boşul punch. Boşul punch. Hesaplaşma. Canımı doldurayım ilk önce. Ya adam Adam sahanın ortasına bir çıksa. Adam beni gördü. Ha yeter be. Korkanın çocuğu olmaz. Ama ikimiz de aynı anda öldük. Ne yenilmesi ya?
El campeón.
Ya ya.
Rare.
Ya gir ya. Yeni etkinlik elmas kapmaca. Açalım. Ya ben hesaplaşmayı sevdim. Açayım ya. Bir kredi şeyini yiyeceğim.
Trollendik gibi hissediyorum ya. Hadi başlayalım. Haydi başlayalım. Brawl Stars. Mermileri doldur. İlla ki birisi gelecek. Burada canımı yenileyim. Hayır ya. Canımı yenileyim. Hadi hadi hadi. Lan adam fena güçlü. Adam tekledi beni ya. Üf ya. Devam. Lan o kadar puan kasıyor. Dur kar savaşçılara gireyim.
El Primo.
Ya üf ya. Daha bir sürü şeye ihtiyacımız var. El Primo'yu yükseltmek için. El Primo'yu yükseltebilmek için. Oynayalım yine. Arkadaşlar dediğim gibi El Primo'yu ya on beş kademe ya da on kademe falan yapacağız yani. Hadi artık hadi. Durun bekleyin şimdi hakemliği izleyin. Taktik yapıyor. Geri zekalı hemen öldü. Bravo güzel. Hayır hayır hayır.
Bu oyuncu nerede ya? Çıksana önüme korkak.
El Primo.
Yenilmiyor hadi be. Yes be. Güzel oyundu. Hadi açıl artık. Hayatta kalan tek kişi o. Tamam. Lan oyun da bizim bilmediğimiz, sanki bil-, bilmediğimiz uyarılar veriyor ya.
El Primo is here. Face of Fury. Adiós, amigos.
Aga be. Of ya. Çık. Ya tekrar gidiyor. Açıl artık. Bakın ben bir de şey anladım. Bakın yeni anladım. Sövmeyin. Kankalar maalesef oyun çok kasıyor. Bir arıza dolayı oyunu videoyu şimdi durdurmak zorundayım ve bitirmek zorundayım. Hepinize Allah, hepinize Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Kapansın mı?